Merhaba. Bugün sizinle birlikte hepimizi derinden düşündürecek bir konuya dalıyoruz. Sabır ve ilahi zamanlama. Bazen ettiğimiz bir duanın o sessiz yolculuğunun zamanla nasıl büyük bir bilgeliğe dönüştüğünü anlatan kısacık ama çok güçlü bir metin var elimizde. Gelin bu yolculuğa beraber çıkalım.
İşte her şey bu cümleyle başlıyor. Düşünün bir, derdini kimseye anlatamayan, kendi içine kapanmış bir kul. Bu sessizlik aslında içinde kopan fırtınaların anlatılacak ne kadar çok şeyin olduğunun ilk sinyali, değil mi?
Ve yolculuğumuzun ilk durağı da tam olarak bu, sessizlik. Ama sakın yanlış anlaşılmasın, bu öyle boş bir sessizlik değil. Dışarıdan bakınca belki bir suskunluk gibi görünüyor ama içeride duaların arşa yükseldiği, fırtınaların koptuğu bir an bu. Şu tezatlığın gücüne bir bakar mısınız? Dışarıdan biri görse ne kadar sakin, ne kadar olaysız geceler der, değil mi? Ama o kul için her bir gece aslında Rabbi ile konuştuğu, ona yakardığı bir an. Derdini insanlara değil, doğrudan ona anlatıyor. Yani mücadelesi belki gizli ama inancı her zamankinden daha canlı, daha aktif.
Ve sonra hikayeye dışarıdan sesler karışmaya başlıyor. İlk önce insanların sözleri. Biliyorsunuz bazen yargılarlar, bazen dedikodu yaparlar, bazen de hiç istemediğiniz tavsiyeler verirler. İşte bütün o sözlerin ağırlığı yavaş yavaş omuzlarına çöküyor.
Ama keşke sadece sözlerle kalsa. Bu defa eylemler de devreye giriyor. Umutla beklediği fırsatlar olmuyor, güvendiği kapılar birer birer suratına kapanıyor. E haliyle yalnızlık ve çaresizlik hissi de gitgide büyüyor.
Peki bütün bu yükler üst üste binince ne olur? Tabii ki kalp yorulur. Umutlar yavaş yavaş tükenir ve sabır belki de en zorlu sınavıyla karşı karşıya kalır. İşte bu an, bu yolculuktaki en karanlık, en hassas an.
Ama tam da her şey bitmiş gibi görünürken hikayede bir şeyler değişiyor, bir dönüm noktası yaşanıyor. İnanç, hani o fırtınalı denizde gemiyi sabit tutan bir çıpa vardır ya, işte tam öyle bir görev üstleniyor. Pasif bir bekleyiş, aktif bir direnişe dönüşüyor.
Şimdi gelin bu yolculuğun anahtar kelimesine, yani sabra biraz daha yakından bakalım. Bakın, sabır dediğimiz şey öylece oturup çaresizce beklemek değil, asla değil. Tam tersi, en zor anda bile inancına tutunup dimdik ayakta kalabilmek demek. Yani son derece aktif bir duruş aslında.
İşte o kulu ayakta tutan, ona o direnci veren temel inanç tam olarak bu. Dışarıda ne olursa olsun, bütün kapılar yüzüne kapansa bile içindeki bu bilgi ona güç veriyor. Çünkü biliyor ki yalnız değil. Ve bu bilgi her şeyin temelini, her şeyin dayanak noktasını oluşturuyor.
Ve işte burada bakış açısı tamamen değişiyor. Artık her hayal kırıklığı bir başarısızlık değil. Tam tersine Rabbine daha sıkı sarılmak için bir neden, bir vesile. Yani her olmadı dediği an aslında ona dön diyen bir çağrıya dönüşüyor. Ne kadar muazzam bir değişim değil mi?
E, tam bu noktada o kulun da aklına, belki hepimizin aklına gelen o meşhur soru takılıyor. Madem inancımız bu kadar tam, dualarımız neden anında kabul olmuyor? Bu gecikmenin sebebi ne? İşte şimdi metnin en can alıcı kısmına geliyoruz. Bu sır perdesi aralanıyor.
Ve işte geldik bütün yolculuğun en aydınlatıcı, en çarpıcı bölümüne. Zaman ve kader üzerine bildiğimiz her şeyi bir anlığına unutturacak, bakış açımızı kökünden değiştirecek o büyük ana.
İşte metnin zirve yaptığı o cümle. En büyük aydınlanma. Geciken her şeyin aslında bir koruma olduğunu anlamak. Bir an için durup düşünelim, ya o bir türlü açılmayan kapı sizi aslında yanlış bir yola girmekten koruyorsa, ya o olmadı diye üzüldüğünüz şey sizi çok daha büyük bir zarardan sakınıyorsa.
Bu karşılaştırma zihnindeki o devrimi ne kadar net gösteriyor değil mi? Bizim dünyevi gözümüzle bakıp olmadı dediğimiz şeye ilahi bir pencereden bakınca aslında korundun dendiğini görüyoruz. Artık kalbim çok yoruldu dediğimiz anın her şey için en güzel zaman bekleniyor anlamına geldiğini fark ediyoruz.
Yavaş yavaş yolculuğun sonuna, o büyük çözülme anına geliyoruz. Bu büyük farkındalıktan sonra gelen o huzuru, o teslimiyeti ve o inanılmaz hafiflemeyi hissetme zamanı.
Ve bakın, burası o kadar önemli bir detay ki, o kulun kalbi bir sabah hafifliyor. Ama neden? Şartlar değiştiği için mi? Hayır. Kapılar açıldı, insanlar sustuğu için mi? Yine hayır. Sadece ve sadece bakış açısı değiştiği için. Olanı biteni doğru okumayı öğrendiği için omuzlarındaki o koca yük kalkıveriyor.
Şu iki satırdaki dengeye, şu güzelliğe bir bakar mısınız? Bir yanda insanın acizliği, düşüşü var, kul düşer. Hemen karşısındaysa o düşüşe cevap veren, onu yerden kaldıran ilahi bir güç var. Dua kalkar. Biri düşer, diğeri kaldırır. Birbirini tamamlayan ne kadar da muhteşem bir ilişki.
Ve işte bu bütün yolculuğun bize öğrettiği son ve en büyük bilgelik. Allah en güzel zamanda verir. Bizim aceleci aklımızın istediği zamanda değil belki ama her zaman en doğru, en hayırlı, yani en güzel zamanda. Sabrın ve inancın en büyük mükafatı da zaten bu teslimiyet değil midir?
Peki, bu yolculuğu tamamlarken aklımızda şu soru kalsın mı? Ya hayatımızdaki o gecikmeler, o olmayanlar aslında birer ret değil de bizi görünmez tehlikelerden sakınan birer korumaysa? Ya en büyük iyilik bazen istediğimizin olmamasında gizliyse? Bence üzerine uzun uzun düşünmeye değer.